Ve İstanbul Milletvekili Hakan Şükür'ün ismi İstanbul Sancaktepe'de bulunan stadyumdan söküldü. A K P bununla da kalmadı. Ordu'nun Ünye ilçesindeki eski İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in otogara verilen adı Büyükşehir Belediyesi tarafından kaldırıldı. Sancaktepe'deki Hakan Şükür Stadyumu'ndan dün akşam saatlerinde gelen ekipler tarafından Hakan Şükür ismi söküldü. İstanbul'un Anadolu yakasındaki Sancaktepe'de iki bin on yılında hizmete girmiş olan stadyum, Sancaktepe Belediyespor Profesyonel Futbol takımıyla alt yaş grubu kategorisindeki futbol takımlarının antrenmanlarına ve futbol maçlarına ev sahipliği yapıyor. Tesis UEFA ve FIFA standartlarına uygun bir şekilde dizayn edilmişti. Stat iki bin on yılında Hakan Şükür'ün de katıldığı bir törenle açılmıştı. Şükür'ün ismi bu yıl hazırlanan Sancaktepe Belediyesi'nin yeni kitapçıklarında dahi yazmıyor. Hakan Şükür haberin yazılmasından sonraki ilk tepkisini Twitter hesabı üzerinden verdi. Şükür takipçileriyle paylaştığı mesajında "Duvarda resmim olacağına alemde ismin olsun" dedi. on yedi Aralık sonrasında A K P'den istifa eden eski İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in adı da Ünye Belediyesi Binicilik Tesisleri ve Ünye Belediyesi Otobüs Terminali'ne verilmişti. Geçen ay otobüs terminaline Ünye Belediyesi İdris Naim Şahin Otobüs Terminali yazısı açıldı, asıldı. Üç gün önce ise terminalde İdris Naim Şahin adı çıkarılarak otobüs terminali yazıldı.